Düşünce fotoğrafçılığı.
Dotografi, düşünce fotoğrafçılığı, termografi, psişik fotoğrafçılık, nengrafi veya nenşe olarak da adlandırılan düşünce gücü, düşünce teknolojisi, kişinin zihnindeki düşünce ve görüntülerin fotoğraf yüzeyine geçirilmesi olayıdır. Bir başka deyişle, kullanılmamış bir film negatifi üzerine konsantre olunarak, zihinde görülen ya da hayal edilen şeylerin, fotoğrafa dökülebileceği olayı. Bu terimi bin dokuz yüz on üç yılından bu yana İngilizce sözlükte yerini almış olsa da, daha yakın tarihli, termografi projeksiyonu, iki bin iki A B D sinemasında The Ring adlı korku filmiyle gündeme gelmiştir. Tarihçe. Düşünceler, psişik fotoğraf olarak da bilinir, ilk olarak on dokuzuncu yüzyılın sonlarında ruh fotoğrafçılığının etkisiyle ortaya çıktı. Düşünceyle ruhsalcılık bağlantısının olmadığı ve ruh fotoğrafçılığından ayrı olduğu düşünülmektedir. Düşünce fotoğrafçılığı, psişik fotoğrafçılıktan bahseden ilk kitaplardan biri, Arthur Brownell Chetwood'un Yeni Fotoğraf adlı kitabıydı, bin sekiz yüz doksan altı. Kitabında Chetwood, insan gözünün retinasındaki nesnelerin görüntüsünün onu etkileyebileceği ve bir fotoğrafın hassas bir plakaya bakılarak üretilebileceği, deneylerini tarif etti. Kitap doğadaki derlemelerden yola çıkarak oluşturuldu. Psikolojik araştırmacı Hereward Carrington'un Modern Medyum Fenomenası adlı kitabında, bin dokuz yüz on dokuz birçok psişik fotoğrafın, düşünce gücü, düşünce fotoğrafçılığı, plakalarının ikili basılarak manipüle edilmesiyle üretilen hileli ürünler olduğu ortaya çıkarıldı. Ancak Carrington, bazı fotoğrafların orijinal olduğuna inandığını belirtti. Dotografi, düşünce fotoğrafçılığı terimi, ilk kez yirminci yüzyılın başında Tomokichi Fukurai tarafından tanıtıldı. Bunların arasında bulunan bazı profesyonel fotoğrafçılar, şüphecidir. Psişik fotoğrafların sahte olması kameradaki veya filmdeki kusurların sonucu, pozlama, film işleme hataları, lens parlaması, parlama yansımaları veya kimyasal reaksiyonların bunlara sebep olduğunu dikkate alırlar. Tokyo Üniversitesi'nden psikoloji yardımcı doçenti Tomokichi Fukurai, Japonya'da ruhsalcılıkla ilgileniyordu. Bir dönem boyunca bin dokuz yüz onda, Chizuko Maifune, Ikuko Nagao ve diğerleriyle parapsikoloji deneyleri yapmaya başladı. Fukurai, nano fotoğrafı adı verilen fotoğraf plakalarına telepatik olarak baskı uygulayabileceğini iddia eden Nagao ile ilgili deney sonuçlarını yayınladı. Gazeteciler düzensizlikleri tespit ettiğinde Nao'nun güvenilirliği saldırıya uğradı ve daha sonraki başkaca sıkıntı oluşturacak spekülasyonlar yapıldı. bin dokuz yüz on üçte Fukurai, Tatbikat ve Düşünceyi yayınladı. Kitap bilimsel bir yaklaşım eksikliği nedeniyle eleştirildi ve eseri üniversite ve meslektaşları tarafından kötülendi. Fukurai sonunda bin dokuz yüz on üçte istifa etti. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Chicago sakini Ted Serios, Polaroid fotoğraf filmle görüntü üretmek için psikokinetik güçler kullandığını iddia etti. Ted Serios, ham fotoğraf filmlerine konsantre olarak, imajine ettiği şeyleri, düşünce gücü ile filmlerde oluşturabiliyordu. Onun çalışmaları hakkında birçok çalışma yapılmış fakat şu ana dek bir hileye rastlanılmamıştır. Düşünce gücü, düşünce fotoğrafçılığı hakkında son söz, düşüncelerinize dikkat edin hayatınız olabilir dendiğini duymuşsunuzdur.
Ted Serios, fotoğraf makinesi objektifine konsantre olarak baktığında beynindeki düşünceyi kameradaki filme nakşetmekteydi. Oysa flaş patladığı anda, objektif, karşısındaki objenin resmini çekmeliydi. Bunun yerine, düşüncesinin fotoğrafının çekilmesi, inanılmaz bir olaydı. Olayın fizik açıklaması şöyle olmalıydı: telepatlar, aralarında, soyut eşya. Yani eksi bir nesneyi değiş tokuş ediyorlardı. Gizli değişkenler mekanizması ise şu ilişkiydi: iki telepat, kendi bireysel tünellerini, süper uzay, misaller alemi, denen, toplu akıl bilinçaltı, sistemde irtibatlıyorlar, oradaki düşünce kalıbını da eksi ağırlıktaki soyut kütle olarak değiş tokuş edebiliyorlardı. Kozmik bilinç bu bağlantıyı kurunca, alıcı taraf, tünelin ucundaki soyut eşyayı yeniden beyninin saklı kanalında canlandırıyordu. Ted Serios'un genellikle sarhoşken çektiği bu fotoğraflar, bir kartpostal biçiminde ve kenarları film yanığı şeklinde ortaya çıkmıştır. iki bin altı aralığında ölen Serios, geriye yüzlerce fotoğraf, kitap ve yüzlerce soru işareti bırakmıştır. Daha sonra aura fotoğrafı çektiği iddia edilen makineler yapılsa da hiçbirisi Serios'un fotoğrafları kadar gerçekçi ve net olmamıştır. Babasının ölümünden sonra çekimlerini oğlu Leo ile sürdüren Ted Serios, gemilerden Madonna'ya kadar geniş konularda düşünceyi yüzlerce insanın gözü önünde çekmeyi başarmıştır. Ted Serios'un bu yeteneği oldukça çarpıcıdır. Zihinde oluşan vizyonları fotoğraf filmi üzerine aktarıp, resmedebilen Serios, bu çalışmalarında değişik yöntemler kullanmaktadır. İçinde film bulunan bir fotoğraf makinesinin merceğini içine bakarak bu filmi etkileyebildiği gibi bazen de merceğin başka bir yöne çevrilmesi halinde de başarılı olabilmektedir. Uyguladığı en ilginç bir teknik de kalın bir zarfın içinde saklı bir resmi görerek, bunu yine bir fotoğraf filmi üzerine aktarmaktır. Bu olayda sanki duru görü yeteneğiyle P K olgusu birlikte kullanılmaktadır. Denver'li psikiyatrist Doktor Julie Eisenbud Serios üzerinde yoğun deneyler uygulamış ve Ted Serios'un Dünyası, The World of Ted Serios, Cape, bin dokuz yüz altmış sekiz, adlı bir kaynak kitap yazmıştır. Bu yetenek, insanın sınırlarını zorlayan ruhsal güçlerden biridir. İnsan beyni, yoğun konsantrasyonla çeşitli şiddetler, imajlar ve fikirler yayınlayabilir. Bu konsantrasyonun film şeritleri üzerine odaklanarak, imajinasyon enerjisinin şerit üzerinde çeşitli fiziksel ve kimyasal değişimler oluşturması mümkündür. Terim, Japon Psikoloji Enstitüsü eski başkanı Profesör Doktor Tomokichi Fukurai tarafından bin dokuz yüz onda ortaya atılmıştır. İnsan düşüncesinin, gümüş tozuna emdirilmiş duyarlı bir fotoğraf plakasını etkileyebildiğini keşfeden Fukurai, bu yolla elde ettiği biçim ya da oluşumlara, düşünce grafiği ya da düşünce fotoğrafı anlamında, dotografi adını vermiştir. Kimi araştırmacılar, düşünce fotoğrafı terimi yerine, yine Fukurai'nin kullandığı, nengrafi terimini kullanır. İmajinasyon yeteneğinin gerek kimyasal etkisini ve gerekse seyyal maddeye olan etkisini gösteren düşünce fotoğrafı, ruhsal fotoğraftan farklıdır. Parapsişik gerçekleri objektif olarak ortaya koyan ve insan iradesiyle oluşturulan bir fenomendir.
Bu olayın arkasındaki mekanizma şudur: bir insanın sinir merkezlerinden parmak uçlarına kadar uzanan sinirlerdeki sinirsel seyyaleler ruhun zihinsel imajlarını taşırlar ve kaba maddeler üzerinde tezahürlerini gösterirler. Aynı şekilde, evreni dolduran maddeler de imajları taşıyarak, imajinasyon ürünlerini objektif değerler halinde sonuçlandırırlar. Bir süjenin kendiliğinden ya da telkinle meydana getirdiği imaj önce kozmik madde üzerine etki eder, kendini orada gerçekleştirir ve sonra bu kozmik madde bir maddi ortamda kendini gerçekleştirir. İmajın fotoğraf plağı üzerinde yaptığı etki, kozmik maddeyi, astral maddeyi kullanan ruhsal kuvvetten doğmaktadır. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.